Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Ben Burcu Kaya. Gelişmelerle bu sabahta sizlerle olacağız ve haber özetleriyle güne başlarkenin bu bölümüne başlayalım. Türkiye'nin gözü kulağı bugün saat 14'te başlayacak toplantıda olacak. AK Parti ile CHP koalisyon hükümeti kuracak mı, kurmayacak mı sorusunun bu toplantıda yanıt bulması bekleniyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu ile CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bugün üçüncü kez bir araya gelecek. Kritik toplantı öncesi dün AK Parti'de MYK toplantısı vardı. AK Parti sözcüsü Beşir Atalay görüşmeye birkaç alternatifli çalışmayla gideceklerini söyledi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bugünkü kritik görüşme öncesi dün partisinin vekillerine süreci anlattı ve onların görüşlerini dinledi. Grup Başkan Vekili Özgür Özel, koalisyon olmasını bütün yüreğimizle istiyoruz ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koalisyon hükümetinin kurulmasını engellediği eleştirilerine tepki gösterdi. Bu ülke hükümetsiz kalamaz dedi. Erdoğan, Başbakan Davutoğlu'nun koalisyon çalışmaları ile ilgili olarak da partisinin ilkeleriyle, düşünceleriyle örtüşüyorsa adım atar, örtüşmüyorsa intihar edecek hali yok diye konuştu. MHP lideri Devlet Bahçeli, koalisyon arayışlarına yönelik açıklamaları nedeniyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdi. Bahçeli, Erdoğan'ın üçüncü muhatap olarak devrede olması demokrasinin ruhuna kastetmektir dedi. Bahçeli ayrıca AK Parti ile CHP arasında cuma namazını müteakip koalisyon kurulmalıdır çağrısında bulundu. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde jandarma karakoluna düzenlenen saldırı sonrası çatışma çıktı. Çatışmada uzman çavuş Fatih Gökşen şehit oldu. 4 askerle bir korucu yaralandı. Akşam da Hakkari ve Ağrı'da PKK'lılar iki ilçe jandarma komutanlığına ateş açtı. Çatışmalarda ölen ya da yaralanan yok. Ve Amerika Birleşik Devletleri İncirlik Üssü'nden IŞİD'e karşı ilk hava operasyonunu gerçekleştirdi. Güvenlik kaynakları hava operasyonuna Türk savaş uçaklarının katılmadığını belirtti. Ve Çin'den atom bombası patlamasını andıran görüntüler geldi. Çin'in kuzeyinde patlayıcı madde deposunda büyük bir patlama oldu. İlk belirlemelere göre 17 kişi hayatını kaybetti, yaklaşık 400 kişi de yaralandı. Patlamanın nedeni henüz bilinmiyor. Bursaspor'un futbolcusu Ozan Tufan'ın yeni adresi Fenerbahçe oldu. Sarı lacivertli takım Beşiktaş ve Galatasaray'ın da gündeminde yer alan oyuncuyla 4 yıllık anlaşmaya vardı. Evet, haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılar. Koalisyon görüşmelerinde bugün kritik gün. AK Parti ile CHP koalisyon hükümeti kuracak mı, kurmayacak mı sorusunun yanıt bulması bekleniyor. Başbakan Ahmet Davutoğlu ile CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu saat 14'te üçüncü kez bir araya gelecek. Toplantı öncesi dün AK Parti'de MYK toplantısı vardı. AK Parti sözcüsü Beşir Atalay görüşmeye birkaç alternatifli çalışmayla gideceklerini söyledi.
Geniş bir yelpazede bütün seçenekler masada olacak. Sona doğru giden bir toplantı yapmış olacak iki genel başkan. Olumlu bir şekilde sonuçlanması için Başbakanımız o gayreti gösterecek. Görüşmeyi çok önemli görüyoruz.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu üçüncü kez bir araya gelecek. CHP ile koalisyon hükümeti kurulup kurulmayacağı da bu görüşmede netleşecek. Kritik görüşme öncesinde Davutoğlu partisinin Merkez Yürütme Kurulu'nu topladı. Yaklaşık 6 saat süren toplantının ardından AK Parti sözcüsü Beşir Atalay kameraların karşısındaydı. Atalay, CHP'nin 4 yıllık hükümet kurulması isteğini değerlendirdi.
Onların tabii hepsi görüşülecek ama başka seçenekler de görüşülecek. Yapıcı, sorumlu bir hazırlıkla, tutumla, kararla olumlu sonuç almak niyetiyle gidiyoruz.
Atalay, CHP ile koalisyon kurulmazsa MHP ile görüşebileceklerinin de mesajını verdi.
Görüşüp görüşmeme her genel başkanın kendi takdiridir. Partilerle diyalog yolunu açık tutacağız.
Atalay, erken seçim ve kongre tarihi konusunda bir çalışmanın yapılmadığını da söyledi.
Bir sonbahar var. Kış günü seçim genelde ülkemizde rahat olmaz. Dolayısıyla sonbaharın şartları işte ondan sonra da eğer sonbahara yetişmezse ilkbahardır. Öyle bakmak lazım.
Bugün yapılacak kritik AK Parti görüşmesi öncesi CHP'li tüm milletvekilleri parti genel merkezindeydi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vekillere süreci anlattı ve görüşlerini dinledi. Grup Başkan Vekili Özgür Özel, koalisyon olmasını bütün yüreğimizle istiyoruz ifadesini kullandı.
Bir koalisyon olup olmadığı kesin sonuca varacak. Biz bir koalisyonun olmasını bütün yüreğimizle istiyoruz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Perşembe günü Başbakan Ahmet Davutoğlu ile yapacağı kritik koalisyon görüşmesi öncesinde milletvekilleriyle bir araya geldi. Toplantı devam ederken Grup Başkan Vekili Özgür Özel kameraların karşısına geçti. CHP'nin nasıl bir koalisyon istediğini anlattı.
4 yılı hedef alan, ülkenin 5 ana sorun alanına çözüm üretmeyi kendisi için önceleyen, 14 temel ilkeden hareket eden ve toplumun geniş kesimlerinin yüzünü güldürecek bir hükümet mi oluşturacağız? Yoksa kısa vadeli bir hükümet mi olacak sorusuna cevap aranacak.
Edinilen bilgiye göre CHP lideri Kılıçdaroğlu toplantıda uzun bir konuşma yaptı. Ne olursa olsun koalisyon kuralım anlayışında değiliz dedi. CHP'nin açıkladığı ilkeler doğrultusunda 4 yıllık bir restorasyon hükümeti istediklerini belirten Kılıçdaroğlu, diğer hükümet formüllerine sıcak bakmadıklarını söyledi. Kılıçdaroğlu'nun AK Parti'nin CHP'nin koşullarına negatif yaklaşımı nedeniyle koalisyon kurma olasılığını çok zayıf gördüğünü ifade ettiği de öğrenildi. Milletvekillerinin tamamına yakını ise CHP ilkelerinin kabul ettirilmesi durumunda koalisyona destek verdi.
Toplantıda koalisyon kurulamadığı takdirde CHP'nin izleyeceği yol haritası belirlendi.
Dağıtmış olduk. Sizleri de haberdar olalım. 19 sayfalık Cumhuriyet Halk Partisi koalisyon ilkeleri ve 5 temel sorununu kitap getiren 5 ana sorun alanını.
Milletvekillerine 14 ilke ve 5 temel sorunu ortaya koyan kitapçık dağıtıldı. 81 ile gitmeleri kararlaştırıldı.
Koalisyon arayışları konusunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yeni mesajlar geldi. Dün Ankara'da muhtarlarla buluşmasında konuşan Erdoğan, koalisyon hükümetinin kurulmasını engellediği eleştirilerine tepki gösterdi. Bu ülke hükümetsiz kalamaz dedi. Cumhurbaşkanı Başbakan Davutoğlu'nun koalisyon çalışmaları ile ilgili olarak da partisinin ilkeleriyle, düşünceleriyle örtüşüyorsa adım atar, örtüşmüyorsa intihar edecek hali yok diye konuştu.
Sayın Başbakan 45 gün içerisinde kendisinin de partisinin de inandıklarıyla mütenasip olabilecek bir ortak bulabilirse adım atabilir. Ama o tabii kendi ilkeleriyle, kendi düşünceleriyle de karşı düşüncenin ne yapması lazım? Örtüşmesi lazım. Herhalde örtüşmüyorsa intihar edecek hali de yoktur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koalisyon arayışını değerlendirdi. Koalisyon hükümeti kurulamama ihtimalini dile getirdi, seçenekleri yorumladı.
Ya mevcut hükümetin azınlık hükümeti olarak devam etmek suretiyle bir erken seçime gitmesidir. Meclisin kalkıp bir geçici seçim hükümeti kurma şekli var. Bunun da çeşitli faydaları var, zararları var. Bu fayda zarar dengelemesini iyi yapmak gerekir.
Cumhurbaşkanı koalisyon hükümetine de kapıyı kapatmadı.
Sorunların çözümü için irade ortaya koyabilecek bir koalisyon hükümetinin oluşması konusunda ümidimizi biz muhafaza etmeye çalıştık, çalışıyoruz. Niye? Çünkü bu ülke hükümetsiz kalamaz.
Erdoğan, koalisyon hükümetinin kurulmasını engellediği eleştirilerine de tepki gösterdi.
Tabii birileri zaman zaman çıkıyor. İşte Sayın Başbakan bir koalisyon hükümeti kurmak istiyor ama Cumhurbaşkanı bunu engelliyor gibi böyle yalan yanlış iftira kokan ifadeler kullanıyorlar.
MHP lideri Devlet Bahçeli koalisyon arayışlarına yönelik açıklamaları nedeniyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdi. Bahçeli, Erdoğan'ın üçüncü muhatap olarak devrede olması demokrasinin ruhuna kastetmektir dedi. Bahçeli ayrıca AK Parti ile CHP arasında koalisyon bugün değilse bile bir gün sonra Cuma namazını müteakip kurulmalıdır çağrısında bulundu.
AK Parti ile CHP arasındaki kritik koalisyon randevusu.